Bugün sizlerle Red Ball'un birinci bölümü yapacağız. Hem şimdi kardeşime bir, bir şey veriyorum. Sağ mı sol mu? Orta mı?
Sağ diyor şu.
Ha, ha bu mu diyor?
Şu diyor.
Tamam. Dur açıyorum şeyi. Ama yanlış yapmışım. Bu kırmızı top değildi.
Bak.
Ortadaydı o. Hop.
Bak.
Ama kırmızı topla yap. Kırmızı topu ikinci şeyde yapacağız. Hangisi sağ mı sol mu orta mı?
Hmm. Şu. Şu.
Sağ.
Şu.
Sağ mı? Tamam.
Şuna bakayım.
Altın top. Altın top. Hop.
Altın top.
Altın topla oynuyor.
Ben zaten altın topu almıştım.
Sonra diğer, diğer oyunların
İstersen ben altın topu aldım.
diğerleri de.
Üçüncü, üçüncü bölümde, üçüncü bölümde şu çıkacak. Üçüncü bölümde bu çıkacak.
Ne? Bak. Bu topu açmak için böyle ne bileyim.
Evet.
Hayır.
Şu, şu altın topu oynayacağız. Arkadaşlar biz altın topu.
Ama Red Bull logosu değişmiyor. Bakın onu değil.
Şimdi akıl yanlış.
Bunu yapmayacağız. Bir ikinci bölüm kırmızı top yapacağız. Bilmiyor musun? Birinci bölümü yapacağız. Birinci bölüm en son.
Bunu bu önce yapmıştık. Arkadaşlar biz biz bunu bitirmiştik. Durun.
Hop altın topla ilk defa birinci bölümü yapayım. Birinci bölümde çok birinci bölümde e, şeyler mi bile yoktu?
Hı?
Şeyler mi bile yoktu birinci bölüm?
Evet. Hiçbir şey yoktu.
Ama kutu vardı. O zamanlar kutuları öğrenmiş. Ya reklam mı?
Lezzet dolu, keşif dolu.
Reklam çıktı. Hop bunda bir troll vardı. O, bunda bir bunda bir fake vardı.
Onu ben yapayım.
O, onu ben yapacağım arkadaşlar. Sonra kardeşim e, ikinci bölümü yapacak. Sonra birinci bölümleri sonra e, ben ikinci bölümdeki tüm gizemleri yapacağım. Kardeşim bu seriyi bitirecek. Red Ball, Red Ball dört bölüm bir yani kırmızı top, sadece kırmızı topun olduğu şeyi e, biz yaparız. Akın ben yapacağım bunu.
Ben yapayım.
Neyse ben yapıyorum arkadaşlar.
Güzel mi yapalım?
Gizem yapmayacağım.
Niye? Sonra.
Hop onu en son yaparız. Dur kaç dakika olmuş biz yapana kadar. Onun şey nerede? Burada. üç dakika olmuş. Hadi bu part bir olsun. O kadar bölümü bir anda yapamayız. Biz biliyorsunuz on dokuz dakika video çekiyoruz. Ondan üstünü yapamıyoruz. Ama bu sefer gizemi olmadan yapacağız. Bunda bir gizem var. Ama o olmadan yapacağız. Şimdi sen üçüncü bölümü. Hop bu biraz zordu.
Kolay.
Bu bölüm biraz sana zor gelmişti, kolay mı?
Kolay. Çok kolay zaten. Çok kolay zaten, çok kolay.
Çok hızlı olacağım. Bu bizi ezerse ne olur diye gizem yapacağız sonra. Bu bizi ezerse bir şey olur. Bu, bu bizim üstümüze gelirse bir şey olur mu gizem yapacağız bölüm üçte. Bölüm üç gizemleri onlar. O altın top, altın top farklı bir şekilde birinci bölüm biz birinci bölüm geldi. Hop bu gizemli bir şekilde bir red var. Sansanıza ilk başladığınızda altın top da açıkmış. Hop biraz zor, bu bölüm biraz zor değil mi?
Bu çok kolay.
Nasıl yaptı? Arkadaşlar siz de bunu deneyin. Akının yaptığı. Oo kale, kale checkpoint aldı. Az önce kara checkpoint aldı. Checkpoint alan kare. Hop hop. bir, iki, üç, C, B, C. Oo, kafamızda taşıyoruz.
<laughs> Oo.
El, tavuklar çiçek attı. Ellerinde poğaça. Tavuk yani çiçekli tavukun elinde poğaça var. Var. Ee, birkaç dakika olmuş. Ne? Beş dakika olmuş. Bu part olabilir arkadaşlar. Ama kusura bakmayın. Ama da kusura bakmayın. Part bir olursa kusura bakmayın. Hop geber. Suda iyi geceler sana. İyi yüzecek. İyi yüzecek. Hop. Allah rahmet. Ahmet rahmet eylesin diyor. Akı. Allah rahmet eylesin bu arada. Allah rahmet eylesin. Ahmet rahmet eylesin diyor değil mi?
Ahmet Rahmet eylesin.
Abi, abi şimdi size bu kaya tek söyleyeceğim.
Hop. Bunu da gördüğünüz için teşekkür
Dur dur dur. Dur dur dur. Yanlış oldu, yanlış oldu. Dur.
ederim.
Şuraya zıplayacağız. Şuraya gelsin. Şuraya gelsin. Dur. Şunu şuraya atacağım. Bak. Aşağı.
Hop. O mantıklı bir fikir düşündük. Egemen Kaan bunu yapmadı. Onlar daha kolay bir şekilde yaptı ama biz farklı bir şekilde yapıyoruz.
Yani
Yani bu farklı versiyon koyabiliriz inşallah. Yok. Arabam Naça. Sen de arabam Naça olur.
tam oraya.
Arabam Naça. Seni seviyorum. Bir kalevança. O arabanın üstüne şey mi koyacağız? Arabayı bir durduracağız değil mi? Arabayı haber. Tavuklar çiçek aç. Ellerinde poğaça. Seni çok... Bu ne biçim bir lacivert? Seni çok özledim. Yaşasın Cumhuriyet. İyi. Bak. Bir.
Ne diyor?
Ne bileyim ben. Niye? Niye? Kare. Özgürlük diyor şu anda. Akın çok iyi oynuyor bu bölümde.
Ne yapıyorum abi?
Bu bölümde bu bölüm.
Ama ha yapıyorum değil mi? Çünkü <gasps> bütün bölümde ben geldim değil mi?
Hop öküz gel.
Gel bakalım.
Öküz başlı antilop gelsin.
Tamam.
Egemen Kaan'ın sonsuz hakkı var. Ama bizim beş haksızlık değil mi? Haksızlık diyorsunuz. Diyor haksızlık mı? Haksızlık. Haksızlık mı yoksa hak, haklılık mı? Yoruma yazın.
Ama bak oyunun çok fazla parası var.
Yoruma yazın.
Hani.
Hile. Onlar bu bölümü sonsuza kadar yapa, yapamıyordu eskiden değil mi?
Evet.
Bize bak hele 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 bize bak. E, tavuklar çiçek atmış ellerinde poğaça.
Yaşıyor.
Hop.
Ha, taktik var burada.
Yıldız al. Hop kral yıldızcık gel.
Bak.
Seviye sekize geldik. Oo, bunu dokuz dakika olmuş. Geriye kaldı. on dakika kaldı. on dakika yapabiliyoruz sadece. Hop sonra dokuz, sekiz, yedi, altı, beş diye gidecek. Bakın bu bölümde çok ezik oynayabilir. Bunu başarısız yapalım. Bakın yenilirse bunu bu videoyu bitiriyoruz.
Ahmet Rale telefon arıyor.
Evet.
Başarısız versiyon bitmişti.
Evet. Hadi şimdi video bitiyor. Daha
Dur arkadaşlar. Bu başarısız versiyon. Ama bu sefer de ne yapacağız biliyor musun? Hani akı, Akın Celal'den kaçıyor böyle böyle parçayı yapacağız. Merak edenler varsa onlar için yapacağız. Hadi bay bay. Ama iki dakikada bir neden video atıyorsun diye bize konuşmayın. Sevgiyle kalın. Görüşürüz.